Örüntüleri çözemedim dahi Uzer. Senin beynini sikeyim.
Bu tava benim. Bu tencere benim. Bu da benim. Bunların hepsi benim.
Bunlar benim hayatımı siktiler abi. Darmadağın ettiler beni.
Aferin lan, dök içine.
Dünyalar güzeli evin var, işin var. Ama benim kızıma yetmez tabii bunlar.
Üç Ege'nin kokusu Mars.
Siz bitti derken yine bir şey olur. Hiç ummadığınız bir şey.
Tarafını mühürledin mi? Ulan be, baban da mı İngiliz amına koyayım, helal olsun.
Sen daha çocuksun.
Bir saniye. Onu çekil demedim ulan.
Seni görüyorum.